Bu ne biçim bir dünya? Gözleriyle gördüklerini inkar edenlerle dolmuş. Nankörlük, yüzsüzlük, doymazlık Kadir kıymet bilmezdik Almış başını gitmiş Doğruluk beş kuruş etmez olmuş Her gerçeğin ardına bir yanlış İyi niyetin içinde Gizli sinsilik saklanır olmuş bu nasıl bir dünya böyle? Mideleri tıka basa dolu olmasına rağmen Açım diye nara atan nefsi çıplak kullarla dolu Güzergahı insanlıktan sapmış Kendine hayrı olmayan soytarılar Toplulukları yönlendirir olmuş Bu nasıl bir zaman böyle? Kimin çıkarı, kimin cebinde? Kim hangi yalanın neresinde? Kim neye nasıl inanmak zorunda kalmış? Nerede hangi denize düşmüş? Kimler gitmem dediği yollara? Kimyasına uymayanlarla revan olmuş? Hangi meyve hangi dalda pişmiş? Sadece insan olmanın değeri ne zaman bu kadar düşmüş belli değil. Bu ne biçim bir dünya böyle? Bu nasıl bir dünya böyle? Yoktan var etmek şöyle dursun. Var olanı yok etmek isteyenlerle dolu. Gözü değil, vicdanı kör. Sözü düz, niyeti bozuk kullarla dolmuş. Artık ekmek yedikleri kabı bırak bir tarafa da. Damarlarındaki kana ihanet edenlerle dolmuş. Bu ne biçim bir dünya böyle? Ne para ne pul. Artık soysuzluk, hainlik değer görür olmuş. Kim ne kadar düşe, ne kadar hızlı satarsan o kadar saygı ve değer bulursun. Dostluğun, kardeşliğin, davanın önemi kalmamış. Din, iman artık kalpleri değil de birilerinin dil silahını doldurur olmuş Bu ne biçim bir dünya bu nasıl nasıl bir zaman böyle nasıl bir zaman böyle?